Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz serisine daha hepiniz hoş geldiniz. Ama bu sefer sizlere çok güzel haberlerim var abi. Çünkü artık sizler de izleyip sizler de banlayabileceksiniz. Tabii ki bunun olması demek benim ekmeğime taş konuldu demek mi? Hayır arkadaşlar, değil. Hep beraber bu hileleri bam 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 bam. Neyse artık hep beraber hilecileri bam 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 s**eyik. Buraya rütbe eklemezse seni döverim, yemin ediyorum maaşından keserim. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranda inceleme ünvanı dedektifi gördünüz değil mi? Sherlock G kardeşim bu. Bu hilenin artık gelip böyle izlenilmesi olayına artık bu emülatörlerinizde, mobilleriniz hepsinde olacak. Çok güzel bir sağlamından bir beğeni atarsan, böyle bir iki yüz bin beğeni olursa lan bir tane videoma iki yüz bin beğeni geldi, başkasına gelmedi ya. Neyse dok gibi beğeni dilenmeyin, popülerlik dilenmeye devam edin. Arkadaşlar neyse. Af! Sağ tarafta gördüğünüz gibi chat de var abi. Onlar da anlık olarak hile mi değil mi, o mu bu mu, bunları sizlere yazacak. Ne olabilir? Canlı yayında yanımızda Ozan da var. P U B G'nin çalışanı da var yani yanımızda. Onunla beraber izleyip yorumlayacak. Hile mi değil mi, nasıl bir sistem olduğunu yorumlayacak abi. Ozan zaten bu konu hakkındaki bütün kafanıza gelen soruları kendi kanalında, Vuzi kanalında yayınlayacak. Oradaki videoyu da izleyip kafanızdaki bütün soru işaretlerini kaldırabilirsiniz. Gitmişken de benden bir selam çakarsanız gerçekten çok sevinirim. Ozancığım hazırsan başlayalım.
Hazırız, let's go.
İncele. İlk videomuza başlayalım. Bak çok kaliteli oldu burada. Yani böyle bin seksene altmış F P S dört K şey izler yani e, video izlermiş gibi. Abi bak burada ihlal bulundu, ihlal yok, emin değilim, gönder. Gönder gelsin kardeşim bize. Ve bu arada arkadaşlar sizler de kesinlikle yorumlara iyi abi hileydi değildi dakikasına saniyesine kadar ekranda gördüğünüz gibi örnek verdiğim gibi yazarsanız birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sıradakiler diye. Gerçekten çok sevinirim. Gerçekten yani şu arkandayız abi, ebendeyiz abi, nikahtayız. Böyle çok ya gerek yok kardeşim, gerek yok. Açıldı abi.
Aç abi.
Tugay izlemeye devam edecek misin cidden? Bak ona versin.
İzliyorum evet.
Abi Tugay da izliyor. İlk maçımıza geldik. İsimler gözükmüyor bu arada. Bu adam hile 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 kesin hile. Çiki çiki bam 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 bam. O...
Bu arada gözükmeyen düşmanlar sarı, gözüken düşmanlar kırmızı olarak gözüküyor.
Gözükmeyen düşmanlar sarı, gözüken kırmızı. Aynen. Bak ayağı gözükmüyor o zaman çimden.
Oo. Abi bu adam direkt hile, bunu banlayınca ne bekletiyorsun?
Oğlum dur lan, ne oldu?
Oo, oo.
Oo, soldaki bir abartı ama. Bak bak sarılara dönüyor. Çiki çiki bam bam bam. En uzağa gidiyor. Bak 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 en uzaktaki sarıyı mı vuracak? Abi bu ne ya? Bak yandaki adamı niye görmedim ha?
Aa.
Kırmızıydı diye görmüyor. Görmüyor. Herhalde görünenleri görmek istemiyor herhalde.
O bu adam bariz hile abi.
Bir de head, head atması, head atmasına kaç puan veriyorsunuz? Kırmızı gözükenler, sarılar gözükmeyenler. Anladın mı?
Ha anladım.
Bak o taşın arkasına geri sarıydı, sonra kırmızı oldu.
Aynen.
Bak açıkta verdi.
Bak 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 bak.
Bak şimdi.
Bak göremediği bu, anladın mı? Direkt çatır çatır sıkıyor ama.
Adam yemin ediyorum beş mermiden fazla bir mermi harcamıyor bir adama ya. Bu ne anasını satayım ya.
Ama sistem çok iyi değil mi?
Gerçekten çok iyi.
Ya bu D P kullananlar zaten hep böyle abi yani genelde.
Bu ara.
Bak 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 bak.
Kanka bunların modası oluyor.
Baba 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 baba.
Pezevenkler bir gün bir altmış ikiyi kullanıyor, yedi yüz altmış iki. Bir gün bunu kullanıyor. Bir gün aa, dün U M P geldi bize.
Ha, şu an görünmüyor. Sarı olduğunda görünmüyor değil mi?
Aynen. Aynen aynen. Sarı gözükmüyor. Bak. Ama nasıl eğim orada? İşte normal videolardan daha iyi oldu bu. Çünkü artık oraya baktığında adam orada mıydı değil miydi? İkilemi yaşamayacağız. Raporladıklarınız düşüyor böyle. İsimlerin gözükmemesi güzel olmuş. Banlanıldığında galiba isimleri gözüküyor. Reklam ediyorlar böyle. <laughs> Rezil ediyorlar adamı.
Aynen, şimdi hani şüpheli olduğu için onlar adamlar hani şey olmasın diye gösterilmiyor.
Aynen. Bu kardeşçiğimize ben bence ban değil ya bu çocuk.
Bak.
Bence bu çocuk yetenekli bir çocuk. Bu çocuk ne çocuğu, bu çocuğun ne suçu vardı anasını satayım olması haricinde bir, bence bir suçu yoktu. Ya doğuştan yetenekli, kıskanma kardeşim, sen de böyle yap ya. İhlal bulundu, ağzına sıç bunun, ağzına.
Ben de bundan sonra D P kullanacağım.
Tahmin gönderi, tahminin doğru olup olmadığını değerlendirecek. Devam et kardeşim, ben bütün gün buradayım, bütün gün. Alo. <laughs> Bütün gün banlayacağım.
Şimdi yeni bir hilemiz değil mi?
Evet.
Report olan.
Bak kırmızıydı, sarı oldu. Bir dakika, bu normal.
Tamam.
Bir dakika. Bak ama sağdakine fark ettiysen bakıyor. Bak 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 bak. Bir dakika. Abi. Ne yaptı bu?
Bu adam hile değil abi. Bu adam kolsuz.
Hayır hayır, adamları gördüğü yere doğru bakıyor ama emülatörü çeviriyor. Yani mobilini çeviriyor. Oyunu ona göre çeviriyor, anladın mı? Bak şimdi düz bakıyor, ben de bir şüphem gitti. Oğlum. Belli değil bence daha, ne diyorsunuz? Tugay, Ozan.
Bence de belli değil abi.
Jiroskop kullanıyor bir de ekranı, o yüzden ara sıra sallanıyor fark ettiyseniz.
Daha bismillah abi.
Çünkü bu direkt böyle oyuncunun şeyini kaydediyor ekranından, hani anladın mı? Birebir görüntü gibi bir şey yani.
Hı hı. Ulan bu ben miyim lan acaba? Bana da benziyor ha. Yok değilim. Dur bakalım, anlayacağız şimdi. Takım arkadaşı orada zaten. Tava aldı.
Tavayla, aynen tavayla koşuyor. Baba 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 baba. Hilenin de bu kadar bak. Baba baba tavayla vuruyor. Vay Osman Rasim çocuğu vay.
Ne yapıyor bu mal?
Lan ne yapıyor lan?
Hayda.
Tavayla öldürdü abi.
Acaba tavayla öldürdü diye mi adamlara böyle gıcık kapıp raporladı?
Düştü.
O da olabilir.
Olabilir. Aa o da olabilir ha bak o da olabilir dediğin.
Olabilir, evet.
Yeşil de arkadaşım oluyor.
Evet evet. Yeşilde team mate oluyor da neden böyle oldu? Niye tava attı ki bu adam acaba? Arap olma şansı yüzde doksan. Gerçi bizimkiler de artık tava alıyor.
Ben anlamadım. Jiroskopu böyle tam adama göre eğimlendiriyormuş gibime geliyor ya. Baksana. Görüyor musun?
Abi bu fight'ta belli olacak bak, bu fight'ta belli olacak.
Kanka o sadece bakıyor bence ya adamın olduğu yere doğru. Mobilde ya o şimdi. Bize öyle geliyor bence.
Bize mi öyle geliyor diyorsun?
Aa, abi zaten görüyor yani o adam, anladın mı?
Evet evet.
Duvar arkasından.
Üçüncü şahıstan.
Aynen görmeye çalışıyor, o yüzden aim oynuyor.
Üçüncü şahıs. Ha o da ola. Bu gene tavaladı. Ya direkt onun ekranı olduğu için direkt ona gelen sesi alıyoruz biz.
Arkasında bir adam var, evet tamam.
Evet, bunu mesela hiç fark etmedi bile bu adam. Abi olabilir işte, hilecinin de ne kadar profesyonel olup olmadığını anlamamız lazım.
Aynen.
Bak bu adam ses çıkarmıyor. Mal gibi gözüküyormuş ama kanka.
Oo. Ama görünüyor, kırmızı olan görünüyor değil mi?
Evet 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 evet.
Abi tava tavalıyor.
Allah Allah.
Bu tavalanmaktan, <laughs> tavalanmaktan reportlanmış.
Bence tavaladığından dolayı reportlamışlar abi.
T T G F mi anasını satayım bu? Kim bu? Abi değil bence ya.
Emin değilsen de emin
Yani bu adam.
Emin ihlal yok da diyebilirim, emin değilim de diyebilirim.
değilim de diyebiliyorsun.
Ne diyorsunuz? Ha?
Şeylere de soralım abi, ona göre onlar da şey yapsın, onaylasınlar.
Bendeki hepsi değil diyor.
Bizimkiler de değil diyor abi.
Abi değil, ihlal yok. Gönder gelsin. Vallahi.
Çocuğun günahını almayın bak şimdi yani.
Almayalım.
Kumar haritasından bir kardeşimiz
<laughs> Kumar haritası. Bizim bu kumarımız oluyor arkadaşlar bu harita. Biz Tugaylarla, Ozanlarla falan girdiğimizde takımdan birisi öldüğü zaman Erangel'da oyunun sonu bitmesini beklemeyip hemen Live'ye giriyoruz böyle.
kumarı kaybediyor.
One Man Squad falan yapmaya çalışıyor ya da kimler öldüyse. Genellikle o eksiği kapatmak için olay yaratmaya çalışıyor.
Ama genellikle kaybede kapatamıyorum.
Ama hep eksiği eksi kapa attırıyoruz, evet.
Bu arada adam neyden reportladığı da görünüyor mu bu adamlarda? Yani mesela bunu ne için reportlamış?
Kanka o yazmıyor.
O yazmıyor.
He.
O da yakında eklenir ama.
Belki de adam şey diye reportlandı. Tavattı diye. Burada birini vuruyor normal.
Normal bence de. Bir dakika. Bu ileri sarma hali. Böyle de bir güzel bir şey yapmışlar bu arada. Yani ileri sarıyor size. İzlemeniz gereken yerleri. Normal. Oturarak sprey atıyor. Dengeli. Temiz gibi geldi bana. Bilemedim. Bak silah sesine doğru hareket ediyor da. O yukarı çıkan sarı adamı fark etti. Ona bunun sesini kastı. Ben duydum.
Tamam.
Bak sol arkadakini görmedi. Gördünüz mü? Hile değil abi bu. Değil. İhlal yok bence. Değil. Değil abi. Tabii sizler ne dersiniz bilmiyorum ama bizce de değil. Devam et.
Yapıştı.
Sanhok haritasından. Böyle normal takıyor. Etrafında birisi yok daha yani. En yakın olan yüz elli metre galiba. E, ney bu? Oraya nasıl fu- Bak bak bunu da fark etti. Kırmızıydı ama buraya dönmesi... Kanka yo ebesin nikahı.
O arkadakine o bakışı o çok saçma ya.
O neydi?
Zaten sarı hiç gözükmüyor, görmüyor yani.
Head attı. Buna da güzel head attı bu arada. Susturucu. Bak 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 bak. Bak.
Bak bak. Oo! Oo, ermiş ermiş.
Aa.
Oo.
Bu buna ermiş diyoruz abi.
E, abi hile.
Ermişçi abi bu artık. Ermişçi. Gerçekten ihlal bulundu kardeşim. Yeteneklerinin devamını diliyorum. Başarılarının daha doğrusu. Chat size bile sormadı fark ettiyseniz. <laughs> Gerek yok.
Abi hile hile.
Gayet güzel. Kumar haritasında gidiyorlar. Vay, afa direkt indi. Dur dur.
Bunu ben de izledim biliyor musun?
Ciddi misin?
Yemin ediyorum. <laughs> Çok iyi.
Afa direkt sinirlendi. Bak bak bak.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Şey yok gibi.
Abi bu adam birini bile düşüremedi. Açıkta olan adamlardan birini düşürdü.
Dur belki görme vardır sadece. Eğim var diyorsunuz. Eğim olsa o iki adam da pert değil miydi ya? Bu Tugay bu arada kesin. Direkt loot'a koşuşuna göre.
<laughs>
Bilemedim. Bence değil ya. Temiz abi bu adam.
Bu adamda bu arada bir şey yok ha.
Bana da öyle geliyor. Ama işte şimdi hileyi kullandığı yerde olabilir mesela ileri bir sahnede. Yok yok ama yok yok.
Ama ileri sahne yok aynen.
Tertemiz abi bu. Tertemiz. Anasının ak sütü gibi tertemiz abi bu çocuk. A D P. Tamam bak bir sıfır hile olduğu var. <laughs> D P kullanıyor abi. Yo, Vector'a geçti. Beni mi duyuyor lan bu? Bak bak direkt onayım. Ya şimdi sağ sol sesinden direkt sağ yapmış olabilir ya.
Evet, o da bir tık ihtimaller dahilinde.
O da bir tık ihtimal, bir adam vardı. Mantıken sağ tarafa bakması lazım. Anlayabiliyorsunuz ses kasmanı. Dur bakayım. Vektörle head'e gidenlere çok merak ediyorum abi. Head olunca bir tık ilgileniyorum o konuyla. Bak o soldaki adamı görmedi mesela. Solda bak paraşütle düşen adam vardı, ellemedi ona. Halen daha temiz. Düşünceli bir arkadaşımız var diyen var. Evet. O adamın vurmaması bir düşünceli bir hareket. Yok abi. Temiz bu arada bu çocuk. Ama sanki vurma... Bir dakika. Çok korkusuzca gidiyor. Al işte. En güzel yerde hani sinemadasın. Devre arası girer ya. Ya da Çukur'un artık böyle son sahnesini üç defa yayınlarlar. Temiz ya.
Bir şey de yoktu ya bunda zaten çok.
Bence de bir şey yoktu.
Yani
Ya ben şüpheli de diyesim var. Yani çok izleyemedik çünkü ama.
ben vallahi çok bir şey yaptığını görmedim yani ama emin değilim de diyebilirsin bu arada ya.
Ya emin de yok ama hile bariz yok. Ben belki vuruşlarından dedim. Yani belki ama yok ya. Hile değil abi. Şüpheli diyorsunuz da ben hile değil demeyi tercih ettim chat. Tabi zaten bunları biz bu arada atıyoruz, direkt banlanıyor diye muhabbet yok. Evet banlanıyor. Bizlerimiz sayesinde yani bu yap o izleyenler tarafından banlanıyor ama bu artık işte bizden şu kadar oyla şu kadar istatistikle şuraya gidiyor. Onlar alıyor, en son güvenlik ekibi alıp aa bunlar bunu demiş bir izleyelim. Öne atıyor yani. Dosyayı öne
Yes.
Abi
sıkıştırmak gibi düşünün.
Bu afamız Miramar'da boş boş bakıyor.
İyi.
Herhalde beğeni atmanızı bekliyor arkadaşlar. Yok yok, popülerlikleri attınız mı diye bir size selam verdi. Biliyorsunuz ki on beş milyon kaldı birinci ile aramda. Bu haftayı da birinci bitirecek. Birinci, ikinci popülerlik. Bu ne? Oo!
Hayda. Alo teaming.
Nasıl yani? E niye bunları vurmuyor?
Ne bileyim.
Bot zaten.
<clears throat>
Teaming'den.
F F F kim var? Tamam da bu nasıl bir yer ya?
F.
Bir dakika. Teaming
Bu diğer adam niye bunlara böyle yapıyor? O bir adam vurmazsa teaming oluyor yani bu. Adamını kaldırıyorlar. Nasıl yani? Hasar mı kasıyor? Ebe bunu kim vurdu da? Onu direkt öldürdü. Ortalama kritik.
bence öldü öldürdüklerinden, burada öldürdüklerinden birisi reportlamış bence.
Bu bot. Belli. Doh bu doh. Lan Doh'u niye vurdun lan şerefsiz.
Yarra!
Adamlar oturuyor. Pozisyon değişikliğine girdiler. Kaldırıyorlar. Hasar ve şey kasıyorlar galiba. Bunlar bot değil. Hasar ve şey kasıyorlar. Ortalama kritik kasıyor. Hasar puan arttırmıyor ki. Niye böyle bir şey yapıyorlar?
Uçağın sonu değil arkadaşlar, yetmiş sekiz kişi falan vardı abi.
Bu teaming abi. Ama nasıl bir teaming?
Evet.
Ben de çözemedim. Değişik bir teaming var burada. Bu teaming. Teaming de hileye geçiyor bu arada.
Aynen.
Onu da oyun içinden raporlayabiliyorsunuz.
Evet evet çünkü
Bam bam bam. Çık çık bam bam bam.
Bam bam çiki bam bam.
Bu ne lan? Ha. Buran şey.
Aa, bunu da izledim ben. Bunu bir izleyin hakikaten ya. Ben bunu izledim.
Bu oyun sıkıntısı var bunda. Afamız güzel bir şekilde ilerliyor. Oradaki adamları bomba çekti. Bombaya at, atış şekline ben bir düştüm. İkna oldum bu arada.
Şimdi hile olsa tam düzgün atardı. Adamlar çıkmayacak yani.
Kör oldum. O kadar yakında altı. Kanka. Sanki bir tık görme varmış gibi ya. Vuruş yok ama görme varmış gibime geldi.
Bu kadar kanka değil mi? Ben şey düşünmüşüm. İlk baştaki pozisyon var ya bombayı atarken. Şimdi eğer ki o bombayı bak adam çekinceli çekinceli atıyor ama karşısındaki adamların zaten çıkmı çıkıp sıkmayacağı belli zaten.
Evet.
Görebilir yani volek olsa. Ama çekinceli atıyor yani hani vurulmamak.
Burada niye duruyor abi? Karşıdaki ses gelmiyor ki buraya.
O başta duydu gibi onu ya.
Evet, duyuluyor aslında.
Bak görüyor musun? Böyle mi atarsın bombayı görse? Adamlar bakmıyor bile.
Evet.
Eğim meyim de almıyor.
Evet.
Volek olsa görüyor olması lazım bunları hep.
Abi şüpheli bence. Yani Ozan'ın dediği olay çok doğru bu arada arkadaşlar. Adam görme mi değil mi emin değil. Ses de kasıyor. Yani ses bize de geliyor. Benim kulaklığıma geliyor.
Arkadaki adamlar çok koşturuyor. Ondan anlaşılamayabiliyor ama orada. Ayak sesi de.
Emin değilim diyorum ya. Ya hile değil ama emin değilim diyelim gene de. Herkes çünkü hile olma şansı çok yüksek diyor. Ama bence bakış açısıyla bakarsanız değil abi. Abi bu benim hile değilim.
Bak bu böyle bir ses kasma olayı yok aga. Oradan oraya kim neyin sesini kasıyor anasını satayım, anladın?
Aynen aynen.
Hede de vurmuş zaten. Sadece röntgen de olmayabilir bu adamda. Ne neyi gördü? Bak bak yüz yirmi beş metredeki adama fokuslanıyor herhalde şu an. Gördün mü? Ona göre eğimini çeviriyor bak. Bak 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 ona git bakayım bir nasıl banı yiyorsun ağzına görelim.
Evet evet. Onu izliyor.
Bir git bakalım. Git git git, ban geliyor ban geliyor, çık çık ban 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 ban.
Hop.
Tamam. Tamam kral.
Güzel ses kasma bu arada, ben beğendim.
Tamam oğlum. Seninki kulaklık ya bizimki ne anlamadım ben bunu gerçekten. Abicim ha diğer yere gittik. Daha da millet üzmeye devam ediyor. Ve siz bu şekilde raporladığınızda bu adamlar ban yediği zaman size puanlarınız geri dönecek. Yani dönüyordu zaten. Bu olaya daha da ikna olacaksınız artık. Şuna bak. Lan görmüyorsun, duvar arada şeyi var. <laughs> Dağ var anasını satayım.
O anlamıyor herhalde orada.
Dağ var, dağ var. Dağlar dağlar.
Utanmasa tarayacak yani. Bak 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 tarıyor bir de ya.
Dağ var, dağ. Dağ var. Arada dağ var. Kardeşim dağları çok özür dileriz oyuna koyduğumuz için. Hop ayağından vurur mu? Bir de kitleniyor ya. Geri zekalı. Madem hile kullanıyorsun akıllı kullan. Geç hile kullan, akıllı olsan hile mi kullanırsın? Kendi bileğine, kendi eline, kendi oynayışına güvenmeyen ahmaklar hile kullanır. Siz bu salaklardan uzak durun.
Ben buradayım abi, geldim.
Hoş geldin kardeşim.
Evet, silah bulamadım.
Silah buldu.
Buldu.
Tutturabilir, tutturabilir.
Güzel.
Abi direkt de böyle bir iki üç mermiyi ıskala oğlum. Direkt yüzde yüz vurma.
Tamam bunu bitir. Bana şutla... Aha ne oldu?
İleriye sardı.
Bak sarmayı da o yapıyor bak. Sana sardırtmıyor yani.
Evet evet.
Ha Ozan'a bak hele ya.
Bu ne? Bu ne oğlum?
Oha oha.
<laughs>
Ebe mi?
Yani.
Oğlum ya oğlum sapık mısın sen?
Oha. Sen mal mısın?
Ana! Gerçekten değişik bir mal bu arada.
Oha.
Arkadaki takım arkadaş vurmasına rağmen niye gitmiyor ha? Video çünkü adamlar uğraşamadığını. Bak botu, botu adamlara bırakıyor. Botu takım arkadaşlara bırakıyor. Böyle mallar da var. Arkadaşlar takım arkadaşlarınız hile kullandığında ve siz de onunla oyuna girmeye devam ettiğiniz zaman o zaman banları yiyorsunuz. Hadi ilerle. Hemen oradan Berkcan'ın ilerle şarkısını verdim. F P P bu.
Bu adam KennyS ya.
Vinç. Yok mu bir... Lan benim lan bu.
yüz altmış atıp vurması yok mu peki Atlı abim gibi?
Miramar'da. Orada adam yok gerçi. Oraya açmasından hiç mantık da yoktu.
Bu arada sesleri ben de duyuyorum ha.
Tabii canım.
Baba Ozan nasıl P U B G'yi hemen şey yaptı.
<laughs> Yok abi ya.
Oğlum şöyle durdu.
Masum. Masum.
Bu kolsuz abi. Adamlar açık, kırmızılar açık olan adamlar da. Oy. Tam kafaya eğim aldı. Ne yapıyor lan bu? Niye onları vurmuyor? Kırmızı. Allah Allah. Yok abi değil ya. Gene aynı senaryo. Bu arada demeyecek ki adam değil. Bu. Demeyecek ki adam olabilir ama aynı maç değil.
Bu ne yapıyor abi şu anda?
Çözemedik biz bu malı.
Bu sensin işte Tugay.
Tugay bu sensin oğlum.
Takipçileri vuruyor.
Na ben
Takipçilerini vuruyor.
Değil mi?
onları
Ne yapıyor oğlum bu? Ayin yapıyor pezevenge bak ya. Oğlum kaç kişi lan?
adam.
Çoğalıyorlar lan bunlar.
Abi bunlar ne yapıyor? Birbirini mi e, çoğalıyor orada?
Amaç ne yani? Yani bu malı anladım hadi. Şu diğer mallar geri zekalı mı böyle bir şey yapıyor? Oğlum anneniz babanız size interneti mal olasınız diye mi alıyor, ben anlamıyorum ya. Gönder abi. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Artık dediğim gibi sizler de bunları izleyebileceksiniz.
Başından.
Halen daha kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın ve videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bu arada arkadaşlar son olarak rütbeli gördüğünüz gibi Tugay beşinci sırada. Ben kaçıncı sıradayım kardeşim? Ben de onuncu sıradayım. Yani yok mu şu kardeşimizin yanına gelmem ha?
Tamam. Ya yanıma gelsin şu adam.
Yok mu?
Altıya gelsin ya. Adamın bak Suriye'de Suriye'nin nüfusu bu kadar değil.
Ha.
Adamın popülerliğine bakar mısın kardeşim?
Yani şu birinci olmam on üç milyon kalmış yani. Bu haftayı böyle bitirebiliriz abi. Ben şu, şu adamla yan yana oturup böyle birbirimize bakmayalım mı kardeşim? O aşağı doğru bakma resmi koysun, ben yukarı doğru bakma resmi koyayım. Öyle bir resim koymayalım mı arkadaşlar? Yok mu buraya kadar yardırmışız? Ha? Popülerlikleri, nazar boncuklar, bunları atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ozan kanalında bu konuyla ilgili, bu hile izleme konularıyla ilgili dediğim gibi bütün bilgileri alırsınız. Öptüm, bye.